Doğru dizdik. Hayırlısı. Hayırlısı. Her şeyin hayırlısı. Şuradan bir tane geçirsek. Ya bir de bizim efsane yolda giderken basılan MD'nin hikayesini bilir misiniz dostlar var biliyorsunuz. Yani tak diye MD'yi basıyoruz geçiyor. Bunu biliyorsunuz hepiniz. Yani bu yolda giden MD'ler geçer. Doğru bu saldık değil mi? Şöyle gezeceğiz daha biraz. Basın mesaj. Bu sayımız doğru değil mi arkadaşlar? Abi güzel bir upgrade bizleri bekliyor dostlar. İnşallah geçer. Abi şanslı upgrade. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen eskimezsin. Sen. Chat bir kutu alayım. Chat bir kutu alayım. Faruk abinin şarkısıyla basacağız. Bir kutu alalım chat. Bolca. Eyvallah kardeşim eyvallah. Upgrade'deyiz. Upgrade'e düştük. İki tane kutu söyleyin. 6-7 Zonguldak demişler. 6-7 Zonguldak. Evet böyle söylerseniz daha iyi olur. Karabük'müş. Yandı. Evet. 6-1 Trabzon. Maraş'ın altına gelecek baba. Maraş'ın altına da gelecek. Sıkıntı yok. Eyvallah dostum, teşekkür ederim. Doğan'ım mı gelmiş lan Morting? Doğan'ım. Bursa'ya da gelir abi. Bursa'ya da gelir. Maraş'ın hatırına demiş. 4-6 demiş. Eyvallah Doğan'ım, hoş geldin bebeğim. Takip eden arkadaşlara teşekkür ederim. Walt H kardeşimiz hoş geldin. Walter Biş hoş geldin. <laughs> 3-1 Çavuş'a eyvallah. Abi bakalım.
69 açıklama yapmaya gerek yoktur. Eyvallah dostum, sağ ol ya. Şimdi başlıyor. Upgrade şimdi başlıyor beyler. Bunlar yakmalıktı. Bu dakikadan sonra kendine güvenen söylesin. Bak bu dakikadan sonra kendine güvenen söylesin. Abi oturuşumuzu yapalım. Abi oturuşumuzu yapıyoruz. Dayı oturuşumuzu yapalım. Yıllar geçer, günler eskir. Sen eskimezsin, sen Keriman. Geçemedi kanka. Yani 9'a item. Şimdi artık 9'a beyler. Bundan sonra çanta 9'a gider. Bundan sonra eyvallah eyvallah dostlar. Abi 3-7 Bursa'dan gelmiş. Yalçın abiden gelmiş 3-7. Yanarsa yemek bedavaya gelir. Haberin olsun abi. Raptor 9 hayırlı olsun inşallah. İnşallah abi. Shell 9 da güzel olur. Varıyor izleriz. Nasip be kankam. Nasip be oğlum. Nasipten öte köy yok. Nasipten öte köy yok dayı. Get oturuşumuzu yaptık. Şarkımız güzel. Ortam güzel. Mekan güzel. Eğleniyor muyuz abi? Herkes eğleniyorsa bir problem yok. Hay YouTube diyelim. M9'u basalım. Faruk abi bir araya girmen lazım. Faruk abi şu an araya girmen lazım abi. Şu an müdahale etmen lazım. Eskimezsin. De, sevdalar göründe. Ulaşım. Ulaşım. 7-8 mi diyorsun? Faruk abi müdahale edeceğim mi abi? Faruk abi. Burada mıyız abi? Şerme bak. Şerm. Bir daha Şarda sen söyle Şarda. Şarda kendini ver. Abi bak VB'yi alıyoruz. Arkadaşlar. Bak herkes. Bak ben VB basmadım hiç. Bak VB 9 hiç basmadım. Faruk abi Fenerbahçe'de de sıkıntı yok. Asiktir. Geldik mi abi zurnanın zırt dediğine? Seni slot yaptım, nasıl yapmadım kanka? Ulaşım dedim, seni slot yapıyorum dedim. Abi pazar, hayır pazar abi para arkadaşlar bunlar Faruk abinin çantası. Benim çanta VIP'de. Abi Burak gelmiş. Burak bir kere bastık seninle. Abi Faruk abi kötü gidiyoruz. Burak doğru mu yapıyorum? Bir onayla beni. Faruk abi senin müdahale edeceğin yere geldik. Tamam.
Abi geçirelim. Bir tane artı 9 basalım. Bugün abi bugün bir tane artı 9 basalım. Bak bugün basalım şu dördünden şu beşinden bir artı 9 olsun. Herkes bir enerjiyi buraya versin. Bak artı 9 şart. Artı 9 şart. Kızım gel buraya. Agata. Agata gel kızım. Basamadık. Tak. Ah. Ne? Yakaladım seni. Yakaladım. Yakaladım. Gel. Kızım bak upgrade yapıyoruz tamam bak. Upgrade yapıyoruz bak. Geçsin sana ödül maması alacağım. Söz bak. Bak geçsin ödül maması alacağım sana bebeğim bak. Bak ödül maması alacağım sana. Hazır mısın? Gel hazır mısın? Gel hazır mısın kızım? Kız gel, gel buraya. 3 2 1. Hi YouTube. Sertan'a hoş geldin. Uğursuz geldin. Faruk abi sendeyiz. Shell 9 senin işin abi. Shell 9 senin upgrade uzmanlığın abi. Bastın daha önce. Tekrar basacaksın abi. Az önce bir şarkı söyledi arkadaş. Bak kızım bunu basarsan bak sana yaş mama alacağım. Bak yaş mama alacağım sana. Patinle buraya basacaksın tamam mı? Yaş mama alacağım. Abi pazar yapıyorum ya, pazar devam ya. Bu pazar alakası yok ya. Bak kızım bunu basarsan sana yaş mama alacağım. Yoksa seni camdan aşağı atacağım. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hadi kızım. Hadi kızım. Abi kızım bugün şanssız. Bismillahirrahmanirrahim. Abi son düzlüğe girdik. Son düzlüğe girdik. Kanka 20 GB duruyor ya. Duruyor, sattık. Raptor 7'leri bile sattık. Hazır mıyız chat? Baba son iteme kaldık.
Faruk abi. Faruk abi burada mı? Evet. Hadi Bayram. Lan Bayram 3200 keş alacağım Bayram. Geçerse 3200 alıyorsun. Bol bol dua et. Geçti abi. PM gelmedi. PM gelmedi. Yes PM. Geçti mi? Yak artık. PM gelir oğlum. Yak ayak. Ayak yapmayın oğlum. Sağlam comeback. Ayak yapmayın. Hayırlı olsun demeyin. Apo abi demiş. Evet. Hayırlı olsun. Geldi lan demiş. Yak lan. Siktir. Hayırlı yok oğlum. Yok lan PM fake'tir. Gelmedi. Ben inanmıyorum abi. Faruk abi sen inanıyor musun? Faruk abi sen inanıyor. Ben inanmıyorum. Vallahi inanmıyorum bak. Ben basamam. Rara söylerdi bana. Faruk abi ben inanmıyorum. Sen inanıyor musun abi? Yok abi yok. Yok yok. Ah reisim ah demiş. Yok yok. Arkadan yok yok. Arkadan hayırlısın. Yok yok geçmedi. Geçmedi tamam. Abi baksana. Anasını sikeyim ya. Ben tahmin etmiştim abi. Adam Vortex Bob basıyor amına koyayım. Baksana adam bir tane M'de basıyor amına koyayım. Biz nasıl geçireceğiz bunu? Şuraya baksana. Bir sayfa yakmışız. Adam da yakmış, biz de yakmışız amına koyayım. Kimse geçirememiş ki. Artı 7 M'de olsun kalsın. Aha! Kızım yaktık ya. Herkes yakmış gördüm ya. Aa. Lan geçseydi ne güzel olurdu ya. Yok yok dönemeyiz ona.
Adam Glaive 7 basmış kanka. KS olsun diye ya. Adam MD7 basmış. Glaive 7 basmış. Ne geçiririz abi biz? Şuraya baksana.